Hemen bakın, sevgili Peygamberimize dil uzatmaya kalkan densizler var. Halbuki Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri ne buyuruyor onun hakkında? Yekdehan hahem be pehayı felek, tabe guyem vasfı an raşlek melek. Ben felekler, alemler genişliğinde bir ağız isterim. Ta ki o meleklerin bile gıpt ettiği o büyük zattan söz edebileyim. Yine Peygamberimizin şairlerinden Ma in medahtu Muhammeden bi mekaleti bel medahtu mekaleti bi Muhammedin aleyhisselam buyurmuş. Ben Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'den bahsettiğim zaman onu methedebilmiş değilim. Bilakis ondan bahsetmek suretiyle kendi sözlerimi kıymetlendirmiş oluyorum buyuruyor. Çünkü bir şair her vasfı ki imtiyazı haiz, tarih onu vasfederken aciz demiştir. Allahu Teala'nın medih buyurduğu bir zatı. Bizim gibi aciz insanların dillerini ve kalemlerinin methetmesi mümkün mü? Methetse de ne kıymet harbiyesi olur? Haşa bir densiz. Onu zemme kalksa ne ehemmiyeti olur?